Sukulent Balkonu hesabıyla herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel tür sukulent kargomu açacağım. Şöyle biriyle başlayalım. Böyle bir tane bebeği var yanında. Kökleri var. Şöyle verigatalı bir tür. Boyutunu böyle göstereyim. Şöyle bunu geçelim. Bir tane böyle tombik türlerden 4 kafalı, daha fazla hatta, köklü bebekli yanında. Kökünü göstereyim. Köklü bir şekilde. Rengini görüyorsunuz. Şöyle boyutu da bu. Bunların hepsi saksılıp inşallah canlı yayınımda karşınızda olacak. Az önce ilk gösterdiğim türlerden bir tane daha var. Şöyle. Bazıları kuru kök, bazıları köklü bir şekilde gelmiş. Bu da verigatalı bir tür. Boyutu bu kadar. Şöyle burada bir tane daha pembe olan türlerden var. Bu da kuru kök. Şöyle yapraklarının pembeliğini görüyorsunuz. Boyutu böyle. Güzel bir tür. Şöyle bir tane daha. Bunda kuru kök var ama yeni köklenmeye başlamış. Bunun da boyutu bu kadar. Bunu da geçiyorum. Aynı tür galiba. Bu da aynı şekilde. Bunun kökleri var. Yeni köklenmiş. Her türden çiftler olması gerekiyor. İkişer ikişer tane var. Böyle. Bu da az önceki gibi aynı tür. Bir tane daha aynı türden var. Bu daha çok pembeleşmiş. Böyle görüyorsunuz. Bunu da geçiyorum.
Aynı tür galiba bu da. Bunda boyutu bu kadar. Pembeleşmeye başlamış bu da. Bunu da geçiyorum. Şöyle yeni köklenmiş bu da. Güzel farklı türlerden. Küçük minak böyle elim içine göstereyim boyutunu. Bunların hepsi özel tür. Böyle bu da köklü bir şekilde. O da az öncekinin aynı türü. Bir de o ilk çıkardıklarımdan var tekrardan. Boyut farkları var sadece. Hem verigatalarım da pembeleşmeye başlamış. Şöyle bir tane daha burada aynı türden var. Bu da köklenmiş. Bir tane iki tane kökü var. Verigatalı bu da. Böyle yapraklarını görüyorsunuz. Şöyle tekrardan devam ediyorum. İki tane farklı, şöyle göstereyim. İki tane farklı kök. Bu tekli, bu çiftli olarak. Güzel, sapasağlam gelmiş hepsi. Uygun fiyatlarla sizlere göstereceğim inşallah canlı yayınımda. Şöyle iki tane var. Bunların kökleri var. İki tane aynı türden. Sonra şuraya, bu da aynı tür gösterdiklerimden. Bunların da kökleri var. Tombik türlerden. Bu da çok kafalı olanlardan. Sonra başka burada bir tane daha farklı bir türüm var. Boyutları bu kadar.
Bu da böyle bir tür. Daha çok var ama inşallah bu tek bir şeye sığar. Sığmazsa ikinci bir video açacağım. Şurada bir tane daha böyle pembeli var. Burada hatta burada bir tane daha bebeği var. Köklü bir şekilde gelmiş. Kuru yaprakları var sadece yanında. Pembemsi mor bir şekilde rengi var. Şöyle ikisini de aynı anda göstereyim. Şöyle iki tanesi de aynı tür. İkisi de aynı türden alt üst derseniz istediğinizi alabilirsiniz. Buradan da Instagram hesabından DM'den iletişime geçebilirsiniz. Burada böyle bir tane türüm var. Köklü bu da. Kırmızılaşmış. Uçları böyle, tırnakları. Şöyle bunların hepsi galiba aynı tür. Şöyle yine aynı türlerden iki tane. Kökleri var mı? Yok. Bu da kırmızılaşmış tırnaklar. Kocaman boyda. Alt üst derseniz istediğinizi söyleyebilirsiniz yine. Şurada yine şunda. Bir de aynı tür. İki tane. Bunu da geçiyorum. Şimdi diğer taraftan böyle yanı bir bebekli bir türüm var. Yanı bebekli. Az önceki türün bebekli olanı. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da geçiyorum hemen. Bu seferki kargom çok güzel gelmiş. Hiçbir sorun yok bitkilerimde. Bunların hepsi sizlerin karşınızda olacak. Canlı yayınımı buradan da belirteceğim. Ne zaman olacağı. Şimdi beklediğim türler var. Böyle güzel özel türlerim gelecek. Klasik türlerim gelecek. Özel yarı özel türlerim gelecek. Uygun fiyatlarla hepsi karşınızda olacak. Bu da böyle iki kafalı kocaman bir bebeğim.
Şurada ufak olarak yine iki kafalı, yine köklü. Az önceki gibi böyle göstereyim. Şimdi diğerine geçiyorum. Birazcık hızlanalım. Burada da kök var. Şimdi kökler çok önemli. O yüzden size özellikle köklerin olup olmadığını söylüyorum. Sonra sipariş ettikten sonra çürüme veya işte köksüz diye yorumlar gelmesin. Bu kuru yapraklarını temizleyip bitkiyi saksılayıp sizin karşınıza göstereceğim. Şöyle ufacık bir tane var. Şöyle. Şöyle. Elimi toplamakla uğraştım. O yüzden videoyu durdurdum. Üçü de farklı. Üçü de farklı. Bu ufak tabii ki. Şöyle. Bunları da geçiyorum. Şu ufağı alalım şuradan. Bir tane daha mesela ufak var böyle. Bunlar tabii yanlarında hediye olarak gider. Çünkü küçükler. Bir tane daha. Yine aynı şekilde köklü. Renkleri çok güzel, şahane bir renkte. Böyle. Şimdi çok güzel bir türüm var. Buna bayıldım. Böyle. Böyle bu her tarafı bebekli. Çok güzel bir bitki. Buna bayıldım gerçekten. Böyle her tarafı bebekli top şeklinde yuvarlak. Bundan 3-4 tane olması lazım. Böyle. Köklü çok güzel. Şimdi diğerlerini de göstereyim hemen. Hangisini isterseniz. Ama hepsi bol bebekli. Düşmesinden korkmayın <laughs> arkadaşlar. Altı yumuşak olduğu için hiçbir sorun olmuyor. Böyle bu da bebekli, köklü, gayet çok güzel bir şekilde gelmiş. Şöyle. Bu da bol bebekli. Gayet güzel bir formda. Böyle göstereyim. Kırmızılaşmış. Çok garip bir bitki aslında. Her tarafından bebek veriyor. Işıldıyor bir de yaprakları çok fazla. Sonra bir tane daha var. Bu da aynı şekilde köklü. Ay çok güzeller hepsi. Şöyle. Diğerine de geçeyim.
Bu da aynı şekilde. Şimdi şunların ikisini de elime alayım. Videom çok uzun sürdü evet, ama bunların hepsini teker teker göstermek zorundayım çünkü hepsi çok güzel. Bu aşırı çok güzelmiş. Böyle küçük kökleri var. İki tane var bundan yanılmıyorsam. Böyle alt üst derseniz anlarım. Son olarak tabii ki yine var. İkinci bir videoyla diğerlerini göstereceğim. Bu da son olarak bitkim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle bırakıyorum bunu da buraya göstereyim. Burası böyle oldu. Bunlar uygun fiyatlardan. Tabii ki hepsi uygun olacak ama bunlar ayrı bir güzel. Böyle göstereyim yine uzaktan. Tekrardan diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Instagram hesabımı da beklerim sizlere. Beğenip yorum yapıp takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.